Bu aralar bir araç almayı düşünüyorsanız, internetten birileriyle görüşüyorsanız şimdi izleyeceğiniz habere çok dikkat edin deriz. Çünkü Ömer Günaydın da aynen o şekilde otomobil sahibi olmak istedi ama iddiaya göre işler hiç de planladığı gibi gitmedi.
Mağdur olduk. Başkasının aracını sattılar bana.
Cebinizden kaç para çıktı?
Şu an 100 bin liraya yakın bir zararımız var. Buna benzer bir araç.
Ömer Günaydın temiz bir araç aldığını sanıyordu ama mağdur oldu. Çünkü aldığı o araç aslında hacizliydi.
Mağdur olduk. Yani böyle başka bir arabayla gezmiş olduk. Aslında araba bizim değilmiş. Hiç o arabayı almış olmadık. Sadece bize ruhsat satmış oldular.
Ömer Bey o araç satıcısıyla bir internet sitesinde tanıştı. Aracı beğendi, buluştu, parasını ödedi. Buraya kadar hiçbir sorun yoktu. Çünkü aracı da teslim almıştı. Sorun nerede başladı biliyor musunuz?
Sorun muayeneye götürdüğümde başladı. Muayene istasyonuna gittiğimizde bu aracı bu plakaya uygun değil, farklı bir araç getirdiniz diye el koydular, aracı aldılar.
Çünkü o muayenede aracın plakasının sahte, şase numarasının da okunmadığını öğrendi. Yani aslında trafiğe bile çıkmaması gereken bir araç Ömer Bey'e satılmıştı.
Arabanın kendi içinde olan şase numaraları da silinmiş, koparılmıştı. Biz de suçlu durumuna düşebilirdik. Yani sonuçta araç bizim üzerimize.
Arabayı aldığınız, muhatap olduğunuz kişileri arayıp sordunuz herhalde.
Yani arıyoruz, açmıyor maalesef.
Yine açmıyor.
Açmıyor, evet.
Aradığınız kişi telefona cevap veremiyor.
Karşınızda bir muhatap bulamıyorsunuz. Evet. Cebinizden 100 bin lira çıktı. Ortada araba yok. Ne yapacaksınız peki Ömer Bey?
Hiç bilmiyorum. Gerçekten çok büyük bir kaygım var. Mağduriyetimin giderilmesini istiyorum.